Göksu Nehri'nin suyunun Konya Ovası'na aktarılmasını sağlayan Mavi Tünel'in inşaatına 2009'da başlandı. Tünelden 22 Mayıs 2015'te ise ilk su akışı sağlandı.
Toplanan bu suların Konya Ovası'na aktaracak 125 kilometre uzunluğundaki Ahi Apa Hotamış iletim kanalı ile mavi suların Hotamış Göl yatağına ulaşımı sağlanacaktır.
125 kilometre uzunluğundaki Apa Hotamış iletim kanalı tamamlandı. Ancak kanaldan gölete henüz bir su akışı sağlanamadı.
Hotamış sazlığının eski günlerine döndürülerek yeniden cazibe merkezi haline gelmesi, yeraltı sularının zenginleştirilmesi ve yöre halkının yeraltı suları ile ve yerüstü sulama sorununun çözümlenmesi için Hotamış Göleti'nin bir an önce bitirilmesi gerektiğine inanıyoruz.
Yaklaşık 26 kilometre uzunluğa ve 580 milyon metreküp depolama hacmine sahip Türkiye'nin en geniş yüzölçümlü suni gölü olan Hotamış Gölü, üretim için gelecek olan suyu bekliyor.
Dendi ki tünel patladı, kanal çöktü, müteahhit bilmem ne oldu. Bitmedi arkadaş, ne bu arkadaş, ne bu yahu? Neden bitmiyor? Bu müteahhitler neden bitirmiyor? Bunu buradan devletimizin ilgililerine, devletimizin yetkililerine soruyoruz. Bu göletin, bu kanalların suyla dolması, inşaatlarının bir an önce tamamlanmasını istiyoruz.
36 mahalle muhtarı ve kooperatif başkanlarıyla kameralar karşısına geçen Hotamış ve Havalisi Türkmenleri Kültür ve Dayanışma Derneği Başkanı Ahmet Kiraz, Konya Ovası'nda tarımsal üretimin devam edebilmesi için sulama projelerinin acilen hayata geçirilmesi gerektiğini söyledi.
Konya Ovası'nı suyla buluşturacak 150 yıllık Rüya Mavi Tünel projesinin tamamlanması halinde Akdeniz'e boşa akıp giden Göksu Havzası'ndaki suların Konya, Hotamış, Çumra, Karapınar ve Karaman illeri arasındaki ovaların bölge çiftçisine kullanımına sunulmasıyla yeraltı suları yükselecek, oprukların önüne geçilmiş olacaktır.
Ahmet Kiraz, yöre halkının sulama sorununun çözülmesi için hükümete seslendi.
Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın bu konuda ilgililer tarafından eksik ve yetersiz bilgilendirildiği kanaatindeyiz. Yine bu konuda bölge çiftçilerimiz adına bürokratlarımızdan ve siyasi temsilcilerimizden gerekli hassasiyet ve desteğin ivedilikle gösterilmesini bekliyoruz.
Hotamışlı çiftçiler de yıllardır Göksu Nehir Havzası'ndaki suların barajlarda toplanarak Mavi Tünel'le Hotamış Göleti'ne aktarılmasını hasretle bekliyor.
İnşallah en kısa zamanda devlet büyüklerimiz, yetkililerimiz buraya dikkat çekerler ve bu yarım kalan barajı tamamlarlar.
Birilerinden umut beklemekle bu iş çözülmez. Bizi desteklemesi lazım.
Çiftçinin hakikaten büyük ihtiyacı olan mavi tünelin bir an önce gelmesini istiyoruz. Bu suyun gelmesiyle birlikte tarım arazilerin daha verimli hale gelip daha güçlü, daha kuvvetli olacağına inanıyoruz.
Eğer bu su gelmezse, birkaç yıl daha böyle sıkıntı yaşarsa burada tarım tamamen duracaktır.
Sular geriye çekildiği için tabana göçük yapıyor. Ama bizim bu mevkideki sularımız, gök sularımız gelmiş olsa bizi dört dörtlük besleyeceğinden eminim.